Merhaba arkadaşlar. Bugün size SAP'nin IDES sistemi diye tanıttığı, eğitimlerde kullandığı SCARR, SFLight, SFlight gibi tablolardan oluşan bir uçuş sistemi örnek veri tabanı programı üzerinde konuşacağız. Onları anlatacağım. Öncelikle ABAP Dictionary'den bu veri tabanlarının neler olduğunu isterseniz göstereyim size. Bu veri tabanları SCARR, da bu ABAP Dictionary içine girdiğiniz zaman Database Table kısmına geldiğinizde SCARR veya SFLight bu uçuş bilgilerini gösteriyor. SCARR'da şeyleri gösteriyor. SP Flight gibi tablolar var. İsterseniz SCARR'dan devam edelim. SCARR'da bunda kayıt sayısı biraz az. O nedenle önce bunu göstereyim. Bu tabloların belli alanları var. Önce onlara başlayalım. Carrier ID bu hava alanı şirketinin, hava yolu şirketinin kodu. Mesela AA American Airlines gibi. İşte Lufthansa'nın LF'ydi galiba. Carrier name bunun ismi. Bu üstteki şu Carrier Car ID yazan kısım 2 haneli, 3 haneli oluyor. Car name, carrier name yani. Bu da işte havayolu şirketinin gerçek ismi neyse o. Currency code'da bunun taşıma şirketinin, işte havayolu şirketinin para birimi, kullandığı para birimi. Bu da web adresi gösteriyor. Bununla ilgili mesela şuradan bunun anahtar alan olduğunu anlıyoruz. Şu mandatory de client kısmını gösteriyor. Şurada Contents'e bastığınız zaman burada diğer normal kendi kullanacağınız, işletmelerde kullanacağınız veri tabanlarının içerisine de burada bu şekilde girerek kayıtları gösterebilirsiniz. Eğer 250'den fazla kayıt varsa genişlik ve maksimum sayı anlamında şuradaki şeyleri resetlemeniz gerekir. Tam veri tabanı kayıt sayısına ulaşmak için. F8'e basarsanız ya da şuradaki saate basarsanız program çalışır ve veri tabanı içerisinde ne kadar şey varsa, kayıt varsa bunu size gösterir. Şuradan gördüğünüz gibi kayıtlarımız bunlar. Mevcutta 50 tane sanıyorum. Yok. Kaç tane? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 15, 18 tane galiba. 18 tane kayıt var. Zaten yukarıda da yazıyor. Şimdi bunu bu kayıtlar içerisinden normal işletmenizde de kullanacağınız diyelim. Veri tabanı tablolarından kayıtları nasıl seçiyoruz, nasıl anlatıyoruz, nasıl tanıtıyoruz onları anlatalım. Gidelim bir SE38'den bir tane tablo, bir tane program açalım, program yazalım.
S38. Programımızın ismi Y scarr ilk olsun. Create diyelim. SCAR'dan veri seçme diyelim buna. Veri seçme veya veri getirme. Veri getirme diyelim. Type executable program yine her zamanki gibi. Ve save ettik. Yine $TMP'yi seçebiliriz. Evet. Şimdi arkadaşlar burada data diyorum. Gt scarr type table of scarr diyorum. Şu anda yaptığım şey aslında internal tablo oluşturmak. Bu internal tablonun tipi scarr veri tabanı tablosunun transparent table deniyor. Transparent table'ın tipinin aynısı. Yani onda ne kadar alan varsa, sütun varsa bunda da o kadar sütun olsun anlamına geliyor. GS scarr ise burada da aynı şekilde type table type scarr diyelim. Type scarr. Bunda ise şu anda şeyin scarr veri tabanının structure'ını oluşturduk. Şimdi arkadaşlar burada select star from scarr into gt scarr dersem ve bunu da gt scarr'ı da loop at önce atama yaparak assign gt, yok pardon, şöyle de yapabiliriz. Loop at yapalım. Gt scarr into gs scarr write. Şuraya write'ı yazalım önce. Sonra bazı ilavelerimiz olacak. Gs scarr carried car ID yani. Şuraya da gs scarr carrier name diyelim. Öyleydi galiba alanlar. Bakalım. Car name, evet. Güzel, bakalım şuraya. Yanlış olmasın. Evet, şimdi bunları end loop'la alıp yazdırabiliriz. Bir bakalım neler var. Önce çalışacak mı çalışmayacak mı? Kodu kontrol edelim. Bir syntax hatası veriyor mu?
Into table olacaktı burada galiba. Bir daha kontrol edelim. Evet, herhangi bir sintaks hatası vermedik. Çalıştıralım, aktif edelim. Gördüğünüz gibi şu anda scarr tablosunun içinde ne kadar alan varsa bunları aldı ve karşımıza yazdırdı. Ama bunlar içerisinde ben diyelim ki sadece ismi B ile başlayan veya L ile başlayan varsa onları almak istiyorum. O zaman ne yapacağım? Şuradaki noktayı kaldırıyorum. Alta gelelim. Devam edelim. Şu anda compiler bunu satırın devam ettiği şeklinde anlıyor. Carrier ID like B yüzde diyelim. Nokta diyelim. Bir daha değerlendirelim. Aktive edelim. Çalıştıralım. Şu anda B ile başlayan hiçbir şey bulamadı. A deseydik bulacak mıydı? Yine bulamadı. Neden bulamadığına bakalım. Ha, küçük A, küçük B onlar fark ediyor olabilir. Bir daha deneyelim. Evet, şu anda buldum. Bunu B yapsaydık olacak mıydı? Bakalım. Evet, British Airways varmış. Şimdi arkadaşlar burada herhangi bir problem yok. Başarılı bir operasyon ama bunun başarısını sorgulatabilirdik. Yani sistemin sub rc alanını kullanarak mesela size sub rc is initial ise bunu yap diyebilirdik. Şu aşağıdaki ifadeleri yap diyebilirdik. Değilse şunu yap derdik. Hata üret derdik mesela. Mesaj
Mesaj
kayıt seçilmedi
kayıt seçilmedi
diyebilirdik.
diyebilirdik.
Bu
Bu H yazardık mesela.
H yazardık mesela.
Mesaj sınıfı olarak
Mesaj sınıfı olarak sanıyorum sintaks olarak bir hata var.
hata var.
F1'den sintaksına gidelim bakalım.
F1'den gidelim bakalım.
Yani bağlantı problemi var sanıyorum. Biraz bekleyelim. Vakit geçmesin isterseniz biraz videoyu durduralım şimdi. <clears throat> Pardon arkadaşlar, evet. Message deyiminin, ifadesinin sintaksına bakıyoruz. Message type diye bir şey var. Evet. Yukarı doğru gelelim. Örnek olmalı. Evet. Şurada aşağıda kullanım belli olmalı. Bizimki buna daha çok benziyor. Evet. Message, text, yani benim buraya yazdığım metin, type, type'ın içerisinde I, I, E, A, I gibi şeyler var, ifadeler var, kısaltmalar bunlar. A, alert, uyarı, I, information, E, error. Bizim şu anda yapmak istediğimiz şey, şuraya bir tane şey yazacağız, type yazacağız. Type'tan sonra isterseniz i yazarız, information, büyük yazın, sıkıntı çıkmasın. Evet. Şimdi syntax kontrol yapalım. Ne diyor? Incorrect nesting and loop. Yani burada end if demedik, end if diyelim. End if. Bir daha kontrol. Evet, herhangi bir sıkıntı yok. <clears throat> Aktif ettik. Test edelim. British Airways var. Peki diyelim ki British Airways var diye, yani şurada size barsi is initial olduğu için mi böyle? Mesela diyelim ki şuraya B, A değil de B, B. Şimdi British Airways B, A olduğu için orada sıkıntı yaratmazdı ama B, B'de sıkıntı yaratacaktır. Yani bulunmayan kayıt istiyorum ben şu anda. Kaydedelim, çalıştıralım. Buraya girmesini istiyorum. Şu anda buraya girmedi. Neden girmediğine bakalım. Test edelim.
Debug modda çalıştırıyoruz şu anda. Şöyle bir tane koyalım. Evet. Bir sonraki adıma geçelim. Şu an buradayız. Oktan görebiliyorsunuz. GT Scar'ın içine girelim. Sıfır kayıt var. Devam edelim. Message tarafına geldi. Ve bunu da vermesi lazım. Buraya hiç girmedi. Pardon, bir saniye. Şuraya bir tane programı tekrar çalıştıralım. Evet. Tekrar çalıştırıyorum. Şu anda loop tarafına geldi. Amacım tekrar söylüyorum. BB ile başlayan, sonrasında işte yüzde herhangi bir karakter gelen bir kayıt arıyorum. Yoksa GT Scar'dan şuradan kayıt değerlerini görüyorum. 0 kayıt var. Dolayısıyla kayıt yok. Bir sonraki adıma geçiyorum loop'ta. Ha, tamam, pardon. Şimdi hatayı yakaladım. Şurada yapacağız bunu. Şu kısmı buradan keselim. Şu loop kısmını buradan keselim. Loop kısmını şuraya yapıştıracağız. End loop'u buradan kesiyorum. Ve şuraya yapıştırıyorum. Ne yaptığımı anlamamış olabilirsiniz. Şimdi anlatayım. Arkadaşlar şimdi eğer buradan bir kayıt seçildiyse, kayıt buraya girdiyse, yani bu işlem başarılıysa, şu an yaptığım bu. Eğer bu kayıt başarılıysa buraya girecek. Beklentim o. Loop'a girecek. Loop'ta bakacak. İçinde ne kadar değer varsa alıp yazdıracak. Eğer yoksa, yani şurasıysa, şunu içeri atalım. Okunaklık artsın.
Yoksa da şunu yapıyorum. Bir daha deneyelim şimdi. Şuraya gene bir break koyalım. Evet. Aktive edelim, ondan sonra bırakıyorum. Okay. Şimdi şurada olalım ve çalıştıralım. Yine GT scarr internal table'ın içerisinde herhangi bir kayıt atmadı. Atmadığı için de sub sub rc initial değil. Bakalım. 4 yani hata. Devam ediyorum. Şuraya geldi şimdi. Şu anda mesaj şeyini vermesi gerekiyor. Çalıştırıyorum. Gitti mesaj sınıfının içerisinde falan. Geçtim. Gördüğünüz gibi information mesajı verdi. Bir pop-up çıkarttı. Bu mesaj değiştirilebilir. Nasıl değiştirilir? Mesela şurada ben şuraya E yazayım. Bu error olacak. Aktive edeyim. Test çalıştırması yapalım. Şu anda kırmızı bir simgeyi sol alt tarafta gösterecek. Full çalıştıralım. Gördüğünüz gibi programdan çıktı. Sol alt tarafta kayıt seçilmedi diye bizim yazdığımız mesajı verdi. Bunun bir sonraki safhası var. Onu da bir sonraki videomuzda anlatacağım. Teşekkürler.